Selamünaleyküm. Öncelikle kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün Ramço kardeşimle Haydut ve Panzer Efendi'yi gece gezintisine çıkarttık.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bakın bakın kim gelmiş. <laughs> Ver, verdiğimiz adam herhalde bunun sesine yine dayanamamış arkadaşlar. Kurt Bey.
Kurt Bey geri gelmiş arkadaşlar.
<laughs> Vallahi ama en azından geri sokağa gelmiş arkadaşlar.
Biz de gece gezintisi yaparken denk geldik.
Ulan arkadaş. Vallahi Allah. <laughs> Vay. Abi yok yok bunun sesine emin o sesinden dolayı bırakmıştır biliyor musun bunu?
Bana da öyle geliyor.
Vallahi bak. <laughs> Lan orada da mı rahatsız ettin lan adamlarla? Dürzü. Ha? Şşş. Kime diyorum?
Muhtemelen orada da durmadı.
Durmamış abi, durmamış. Yoksa adam bırakır mı ya?
Yok.
Yani yalana gerek yok. Şöyle fenotip, e, duruşu, muruşu, e, kangallık oranı çok güzel. Ama gel gör ki abi işte o ses var ya, o ses adamı boğuyor ya.
İnsan
Takipçilerimiz bile diyor ki İbo yani e, sesten duramıyor.
eziyet ediyormuşsun gibi, eziyet ediyormuşsun gibi bir ses var.
Ha, sanki eziyet ediyorsun. O derece bir ses. Bak şu anda sidik yarışındalar kral.
Heh.
Bu üstünlük sağlama muhabbeti.
O yaptığı yere o da gidiyor, yapıyor.
Aynen.
Burası aslında benim komutanımda diyor. O diyor hayır diyor, buralar benim komutanımda diyor.
Evet.
Bak sırayla.
<laughs>
<laughs>
Ulan var ya. Ulan Kurt Bey, <laughs> ulan Kurt Bey. Ne güzel bir ev ev sahibi olduydun lan dürzü. Daha ne istiyorsun? Bak geri kaldın sokağa. Vallahi billahi.
Biraz da bunlara alıştı ya.
Bunun yeri sokak abi. Başka türlü çünkü alışmış biliyor musun?
Evet.
Rahatlığına, özgürlüğüne. Bunun yeri sokak.
Ulan haydut gene birilerini gördüler.
Hayır, doğuş yok, doğuş yok.
Panzer. Hayır, hayır.
Doğuş yok, hayır. Doğuş yok. Kral biz yavaş yavaş gidelim bence.
Gidelim ki onları boğuşmasınlar.
Evet, evet. Gelin paşalım, gel, gel, gel. Gel oğlum, gel, gel.
O zaten kuyruğunu altına aldı.
Evet. Gel oğlum, gel. Aferin size. Şimdi üç tane var.
Dövüş yok dediğimde de anlıyorlar aslında.
Ü- Aynen üçe tek. Baksana haydut yavrum. Karizma çocuk ya. <laughs> Ama bunun oğlu Karabaş daha bir karizma olacak sanki kral.
Boğuşlar. Aynen.
Aynen.
Ve kalıbını da bundan alacak.
Evet evet. Baba bak gel. <laughs> Ya oradan çıktı bir anda gelecekti. Bunları görünce hepsini bir <laughs> Ka- kaldı orada kral. Köpek. <laughs> Bir tane şunu gördü.
Gelemedi. <laughs>
Şey, Kurt Bey'i gördü bir tane. <laughs> Ulan arkadaş.
Nereden çıktı bu ya?
<laughs> Ekibi görünce aman dedi, kurban olayım ben geri kaçayım dedi.
Bak işte.
Bak o tarafta.
Ha, o tarafta birkaç köpek daha var.
Aynen aynen. Şu, şu dişi herhalde biliyor musun kral? Aynen o dişiydi.
Aynen.
Ha. Bak alo o ne lan?
Oo.
Vay yavrum vay.
Orada sürü varmış ya. Pati de arkalarında.
Sürü varmış sürü.
Pati, Pati de burada ekibin yanında.
Evet Fatih de dışarıda. Anam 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 anam. Gel gel lan. Bıt bıt bıt. Evet. Ne oluyor?
Peki.
Evet. Hadi.
Pati, Pati gel. Pati olaydan uzaklaştı arkadaşlar.
Evet evet.
Ne oldu oğlum?
Ne oldu? Anlatıyor bir şeyler <laughs> anlatıyor.
Ne oldu oğlum? Anlat bana.
Bir şey bir şeyler anlatıyor orada.
Kurt da geldi. Ha, olay mı var?
<laughs> Olay var.
Alo.
<laughs> Arkadaşlar Pati'yi görmeniz lazım. Dur şöyle hızlıca.
Pati olayı anlatıyor bana.
Anlat bakayım oğlum. Anlat oğlum.
Anlat oğlum. Ne oldu oğlum?
He, öyle olur öyle mi? He.
Ha, onlar grup mu oldular?
Tamam gel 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 gel. Panzer panzer panzer.
Grup mu oldular oğlum?
Panzer.
Bak işte gene korku şey sesler.
Evet evet bak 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 patiye bak patiye bak sen.
Hayır Pati. Pati.
<laughs> Bak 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 bak.
Pati.
Ama hayduta hayduta bulaşma.
Erkekliğin. Aman hayduta bulaşma bak.
Ama vallahi boksör yumruklar seni.
Kafası
<laughs> O boksör yumruklar seni.
e, ezip ezerim bak.
Gel panzer gel oğlum gel gel gel. Panzer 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 panzere bak panzere bak. Aslan parçasına bak. Gel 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 gel.
Hayır hayır. Pati gel. Pati.
Ah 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 ah. Bak ekip olmasına rağmen ceza... Lan! Panzere daldılar. Evet. Bak panzere daldılar ama o kadar da hüküm sürdüremediler üstünde bak kral. Görüyor musun? Bak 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 bak.
Reisliğini koyuyor panzer.
Evet evet. Panzere daldılar ama bak hepsi bir olmasına rağmen üstünde hüküm sürdüremediler yani.
Gel bakalım Pati sen buraya. Bize bir olayı bir anlat bakalım. Ne oldu oğlum?
He. <laughs>
Gel. Panzere dalaşma.
He, ona da dalaşma. <laughs> O da bizden.
O da bizden.
<laughs>
Zaten bizimkiler de fark ediyorum ki Pati'yi şey yapmıyorlar.
Evet evet.
Biliyorlar.
Kral ee, dediğim gibi o tarz köpeklere kolay kolay dalaşmazlar.
Dalaşmazlar.
Çünkü biliyorlar ki o diş muhabbetini.
Çok iyi biliyorlar.
Evet.
Koklayıp gidiyorlar. Onu fark ettim.
Aynen aynen.
İkisi de aynı şekilde.
Ulan Kurt Bey. Rahat, rahat evini bırak da gel arkadaş, şuna bak lan. Deli misin cinli misin oğlum? Patiye bak patiye, görüyor musun?
Pati çekinmiyor kesin.
Kral işte dedim ya ben sana, piç köpek cesaretlidir. Her zaman için kavgaya hazırdır.
Ortamı gezdi.
Evet.
Geldi.
<laughs>
Ürünledi. Hiçbir şekilde çekinme geriftesi yok bunda da.
Evet evet. Bunlar da yine sidik yarışına başladılar.
<laughs> Bunların, bunların sidik yarışı bitmez.
<laughs> Az bir uzak duralım bunlardan. Evet evet. <laughs>
Pati ne oluyor diyor bir.
Arkadaşlar kanallar, kanalımıza Kırşehir Kangal T V ve Yozgat Kangal T V kanallarımıza abone olmayı unutmayalım. Bak şu an şu anda saatimiz kaç kardeşim?
Saat iki buçuk falan.
Saat iki buçuk arkadaşlar. Ramço kardeşim donuyor donuyor.
Yani hava biraz serin.
Donuyor diyor ya.
Donuyorum.
<laughs> Niye donuyoruz demedin de donuyor.
<laughs> Donuyorum.
O diyor şey, kendini beyefendi hissetsin de diyor, bizi diyor şey hissetsin diyor ya.
Evet, bizi şey salak sansın diyor.
Salak sansın hesabı. <laughs> Ara, baba bu patiye bağla.
<laughs>
Üçünün arasında bak.
Üçün arasında hırlıyor.
Hala dikleniyor bak. Evet evet. Yalnız e, haydut bak şey haydut diyorum. Kurt Bey hayduttan çekiniyor.
Bunlarda bit, bitmeyen bir sidik var herhalde.
<laughs> Depolaması iyi bunların.
<laughs> Depolama alanları
Nereye depoluyorlar? Nasıl yapıyorlar? Pati nasıl anlatıyor ama arkadaşlar bakın büyük köpekleri çekmekten e, Pati'nin konuşma şeyini çekemedim.
Açtı. Olayı anlattı.
Resmen konuştu yani Ram- Ramazan'la.
Aynen.
Abi neredeydin falan, ne oluyor burada bir şeyler var gibisinden.
Ne oluyor burada dedim. Ne oldu oğlum burada?
<laughs> Anlat bayım oğlum.
Anlat bakalım.
Konuşalım. Bak bak.
He?
<laughs> Anladım tamam.
Olay mı var? Bunlar kim?
Nasıl oldu?
Kim bunlar?
Nasıl oldu oğlum Pati?
Olayı bir anlat bakalım.
He öyle oldu.
Va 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 mı dediler?
<laughs> Bu Pati. Pati baba baba baba. Baba baba baba. Deli oğlum o, deli deli. Akıllı ol, deli o ba deli. Ha deli. <laughs>
Deliliğini gösterdi.
Evet arkadaşlar şimdi Pati yaş olarak Panzer'den büyük yani onu da söyleyelim.
Büyük. Evet. Hani küçüklüğünün boyutuna bakmayın.
Boyutuna bakmayın, yaş olarak büyük.
Yaş olarak büyük eke bir köpek yani.
Aynen öyle. <laughs> Bir daha konuştur şunu kral, pek güzel oluyor ya.
Pati. Oğlum ne oldu? Bir anlat bakalım. Gel buraya bir. Gel.
Hepsini doğuracağım diyor lan.
Ne oldu?
Hepsini doğuracağım ben diyor.
Onlar ne dediler? Bir anlat. Şu olayı bir anlat. Pati. Şu olayı bir anlat oğlum.
Hı?
Anlat. Şu olayı bir anlat bakalım.
Nasıl oldu oğlum?
Nasıl oldu?
Ha? Söyle paşam.
Vov vov mu dediler?
Ba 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 ba. Ba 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 ba.
Hayduta bildiğin <laughs> bildiğin keleliyor hepsine karşı.
<laughs> Küçük enişte coştu. <laughs> Evet evet. Ba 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 ba. Ama inan var ya, belki kavga etseler çok pratik.
Çok pratik.
Çok pratik.
Kendini boğdurmaz.
Evet evet. Ba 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 ba.
Bir şekilde şey yapmaz. Kuyruğunu da hiç indirmiyor.
Evet.
Farkındaysan. Kalıbına malıbına bakmıyor yani karşı.
Bak neredeyse dalacak lan. Lan neredeyse dalacak lan. Ama bak bak büyük köpek sürekli suratını çekiyor. Bak diş yememek için.
Çekiyor diş yemeyeyim.
Kral. Fark ettin? <laughs>
Kuyruk tavan.
Kuyruk tavan.
Cesaret tam.
Evet. <laughs> Şu anda üç köpeğin arasında arkadaşlar.
Bak şu anda üç köpeğin arasında. Arasında cesaret tam.
Evet bakın. Gördünüz mü?
Geri vites yok bende diyor şu an.
Yani burada hani bazı insanlar şeye aldanıyor. Kral çok büyük, çok kalıplı. Aman aman. İte bak. Abi yürek olacak, yürek. Ha, dalak mı yemiş, yürek mi yemiş?
Yürek yürek. <laughs> Gerçekten ben Pati'nin dört köpeğin arasında kaldığını da gördüm.
<laughs>
Geri vites yapmadı.
Aynen. Bak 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 bak.
Yapmadı yani.
Yani biraz da e, aslında bu e, şansını zorla, zorlaması da kötü bir şey aslında bir, bir yönden.
Bir yönden üçü birden sinirlerinde dalarsa arada dayak yeme ihtimali.
Ya, o, yani o var ama bak.
Boş yere kızma bak. Belli bir yerde de haddini koru. Değil mi?
Aynen. Aynen öyle.
Bak burada kızıyor, sinirlendirecek.
Sinirlendirecek.
Boks maçına dönecek ondan sonra.
Boks maçı.
<laughs> Yani
<laughs> Bak.
bak boş yere kızma.
Evet.
Buraya gel Pati. Pati.
Aslında şöyle bir şey de var kral. Pati senin yanında, senin şeyinden dolayı cesareti senden geliyor.
Biraz cesaretli bak. Evet.
Sonuçta sen onu kendine benimsettin yani.
Tutacağımı. Evet.
Bak. Aslına bakarsan yine söylüyorum, bizimkiler de bu diş muhabbetinden ona bulaşmak istemiyorlar.
Yılıyorlar o diş muhabbetinden.
Evet.
Canlar acıyacak, istemiyor.
Canlar acıyacak. Direkt yüzüne diş alacak.
He.
Zaten gösterdikte suratlarını çekiyorlar.
Şimdi mesela Pati'ye, Pati'ye baktığımız zaman bak şimdi diş diş muhabbeti yapıyor Pati.
Pati. Evet arkadaşlar, diş muhabbetini şöyle ışığa koy. Gel.
Pati.
Baba baba.
Bak hala olaya da orada gösteremedim.
<laughs> Üstüne gitme bence.
Gel Pati.
Üstüne gitme bence.
Gel. Kavga etmeyin.
<laughs>
Hadi sen gel. Hadi sen bırak. Pati.
Gel, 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 gel.
Kızdırma beni. Beni kızdırma. Gel buraya.
<laughs>
Gel buraya be. Hayır. Hayır. Pati bak beni kızdırıyor. Gel şuraya be. Bir dişini göstererek şu takipçilerine ya. Şu takipçilerine bir dişini göstererek ya.
Senin yanında şey diyor işte kral.
Göstermek istemiyor.
Kendini göstermek istiyor.
Heh.
Heh.
Ben buradayım diyor yani.
Evet. Gel pati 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 pati.
Gel. Gel oğlum gel. Şu diş, şu diş olayını bir at bakalım.
Pati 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 pati.
Bak.
Aç kral, aç kral. Aç kral.
Aç bakalım dişini aç.
Yok yok, <laughs> o açmaz, sen açacaksın.
Aç.
<laughs> O da aç diyor ona, aç lan.
Bak işte. Benim yanımda cesarete gelip dalma. Ona göre dayak yeme.
<laughs>
Gel bakalım. Gel gel.
Aç, korkma kral, şöyle açacağım bak. Bak.
Heh.
Bak kral bak. Korkma bak.
Şimdi dedim şey yapar çünkü Panzer de burada.
Dur kaldır oğlum. Gel.
Biraz şey yapıyorlar.
Hayır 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 hayır. Evet.
Diş atayım derken bize bu şey yapmasın.
Panzer pan, pan, hayır var, elleme elleme.
Panzer.
Elleme.
Elleme.
Küçük enişte elleme la. Elleme la. Ne var, ne var? Kabadayılık yapsın yani. Ne var yani?
Ne var yani Panzer?
<laughs>
Ben arada kalmayayım da. Arada yani ben yemeyeyim.
Bu arada arkadaşlar panzerin ipini çözemedim. Bazen dediğim gibi uzakta kalıyor, gelmiyor, ediyor. Bak. Bak.
Bak hala küçük eniştelik yapmaya çalışıyor.
Abi inanın ortamdan gidemiyorum yani.
Evet.
Ortam beni bağladı. Eminim ki izleyicilerimiz de buradan ayrılamayacak bunu.
Ayrılamayacak.
Devamlı izleyecek sardırmadan. Ben gidemiyorum yani.
Fatih bak bak hırlamaya bak.
Ha. <laughs> İşte o diş muhabbeti. Bak yüzüne dahi bakmıyor.
Bakmıyor.
Evet. Yoksa bundan korktuğundan mı?
Ani ani hamle yapar da bana zarar verir.
Heh, bundan korktuğundan mı?
Yok.
Değil.
Altın alır boğar direkt.
Yani.
Saniyelik eder.
Aynen öyle.
<laughs> Oo, dişi yetiyor.
<laughs> Evet evet. Abi böyle bir şey var mı ya?
Aslında
Kırşehir, Kırşehir Kangal T V'nin köpeği bizimkini, bizim köpekleri hep bastırdı.
<laughs>
<laughs> Pati deyin geçmeyin.
Pati deyip geçmeyin. Sabah demiştik piç köpek muhabbeti.
Evet evet bak üstüne.
Üstüne geldi işte.
He. İşte e, aslına bakarsan kral, bunu devamlı söylüyorum videolarımda. Ba- bazı insanlarda dil var, tecrübe yok.
Hı hı.
Bizde de dil yok, tecrübe var.
Aynen.
Yani kral hani tam olarak dilimizden aktaramıyoruz yani.
Ama en sonunda haydut sinirlenecek gibi.
Evet, sinirleniyor.
Haydut yavaş yavaş sinirlenmeye başladı.
Evet.
Boks maçına <laughs> döndüreceğim orayı.
Nakavt yapacak mı acaba? Nakavt eder mi?
Şöyle elin, elini atsa zaten herhalde.
<laughs>
<laughs> Sana ne oluyor dese.
Evet. Tek buradaki sıkıntı ne? Buna çökerse öbürler de gelecek.
Kesin.
Aynen.
Çünkü bu yıkım ekibi birbirini bırakmaz asla.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Teke tek olsa belki yine pratikliğinden kendini tutturmaz, kaçar, kurtarır ama burada
Kurtarır. Üç tane geldiği zaman kaçacak muhtemelen.
e, kaç, kaçmasa da arada kaynayacak.
Aynen.
Evet. <laughs>
Ya da kaçıp canını kurtaracak. Başka şansı yok.
Aynen öyle. Neyse yavaş yavaş bence gidelim şöyle arkadaşlar.
Gidelim yoksa bu dayak yer.
E, araya kızıştırmayalım.
<laughs> Yoksa bu dayak.
Gel küçük enişte gel. Tamam patron sensin gel.
Gel küçük enişte gel. Haydi sen de gel.
<laughs> Ama hayır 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 hayır. Hayır bak Fatih şansını zorluyor. Fatih.
Fatih şansını zorluyor oğlum. Dur lan.
Yeter işte.
Aynen aynen aynen. Gel. Gel man gel gel. Tamam tamam.
Gel gel gel. Fatih.
Panzer panzer panzer.
Kendini burada gösterecek yer değil.
<laughs> Panzer ne peşinde?
<laughs> Gene yemek peşinde.
Boğaz peşinde.
<laughs> En sevdiği şey.
<laughs> En sevdiği şey. <laughs> Ben daha büyüyeceğim, daha irileşeceğim diyor yani.
Aynen.
<laughs> Ulan arkadaş ya.
Hepsini geçeceğim diyor.
Evet.
Bak hala
Bu arada bizim Kurt Bey'i burada bir e, yanımızdan ayırmamız lazım arkadaşlar. Şu anda biz çiftliğe gideceğiz. E, adını siz getirin.
o da bizle beraber geliyor.
Haydut ve Panzer'i çiftliğe koyup tekrardan Bozo ile dönüş yapacağız. E, ve e, Bozo ile e, Kırşehir Kangal T V'ye video çekeceğiz.
Aynen. Oradan da takip edebilirsiniz.
Evet, büyük bir projemiz de var ama projemizi açıklamayacağız.
Açıklamayalım.
E, yaptığımızı açıklayacağız arkadaşlar.
Aynen.
Eminim ki çok güzel bir şey olacak.
Beğeneceğinizden eminim yani.
Aynen, inşallah. E, şu Kurt Bey dediğim gibi avutmamız lazım. E, Ramo, bu Pati'nin dört köpek arasında kaldığı bir mevzu vardı. Bir anlatsana.
Şimdi Pati önden gitti.
Evet.
O iki köpek buna karşı geldi. Şimdi bunu pusuya düşürdüler.
Evet.
Bu gitti. Yine eke köpek olduğu için onlara hırladı. O iki köpeğe.
Aynen.
Arkadakiler bir anda buna çöktüler. Ama aralarından sıyrıldı. Çıktı yani aralarından.
Yani dört köpeğin arasından sıyrıldı.
Dört köpeğin arasından sıyrıldı. Çok çevik bir köpek Pati.
Heh, işte olay orada bitiyor değil mi?
Aynen. Olay orada bitiyor.
Çok pratik.
Yani dört köpek dahi olsa çöktürtmedi kendini.
Aynen. Bak bu yere basışı bile saliselik bir şey bunların. Yere baskı bile uygulamıyorlar yürürken.
Uygulamıyorlar. Seke seke gidiyor.
Aynen.
Fark ettiysen.
E, çok e, aşırı derecede pratik olurlar bunlar.
Pratik. Mesela kangal ağırlığından dönüşlerde belki hantal kalabiliyor.
Evet.
Bunda o olay olmuyor.
Yani e, bizim Yaman diye köpek vardı kral. O da aynı e, fenotipi küçüktü.
Evet.
E, güzel bir kangaldı. Ama nasıl söyleyeyim sana, hatta bir videosunu göstermiştim sana TikTok'ta. Bir anda uçuyor, şuraya konuyor.
Heh.
Dört ayağıyla.
İşte bunda da aynı o çeviklik var.
Evet. Yani bu biz zıplasın. Yani şuradan hiç ayağını basmadan duvara öbür tarafa geçer.
Geçer.
Geçer. Abi siz yanlış yaptınız biliyor musunuz mu? Oradan havlayarak geldiniz ama burada kaç tane adam var.
Geri fes yapın bakalım. <laughs> R.
Gitmeyin aman oğlum, doğuşmayın gel.
R kral.
Gelin paşam, geri, geri dönüş yaptılar bak. Hani de, derler ya kışlarına baka baka geri, geri gidiyorlar.
R kral. <laughs> Oradan bir artist, artistlik, artistlik yaptılar ama.
<laughs> Bak Panzer gördü. Evet evet bakın Panzer'deki cesarete hayranım abi ya. Baba baba aslan parçası lan. Aslan parçası lan. Baba baba baba.
Siz miydiniz aynı havlayan?
Arkadaşlar görüntü biraz bozuk ama gece vakti. Bu kadar da olacak. İdare edin.
Fatih'e dal komut, Fatih'e dal komutunu vereyim mi?
Ay yavrum oğlan vay. He? Yok hiç.
Dal komutunu vereyim, bir deneyelim.
Şey. He?
Dal komut.
Ona verirsen bunlar da alır.
Dal komutuna onlar da uyar.
Evet, gerek yok bence ya. Gel, gel paşam gel. Aslan benim oğlum lan. Aslan benim oğlum lan. Paşam benim lan. Gel, gel, gel. Hop benim benim oğlum lan. Git demeden gitmeyin oğlum. Hah, o şöyle boştan yere olmaz.
Gel Fatih.
Gelin bakayım. Hah. Namus meselesi olur, doğuşursunuz.
<laughs> Hepiniz erkeksiniz şu an.
<laughs> Gerek yok. <laughs>
<laughs> Aranızda kız yok.
Lan abi. He, aranızda kız yok. <laughs> Evet.
Kıskanacak bir durum yok. Gelin bari. <laughs>
<laughs> Paşam benim lan. Paşam benim lan. Senin cesaretini yerim, cesaretini. Aslan. <laughs>
Aslanım benim.
Kral bak bir de şuradan, şundan da kaynaklanıyor. Bak bu daha yavru. Hani derler ya ağzını gözünü bilmiyor.
Evet. Evet.
Cesaretten ziyade.
Evet.
Onlar biraz daha olgun. Yani oraya gitseler kavga olacak, bilmem bir şey olacak, şu olacak, bu olacak.
Olgun.
Her şey ayıkıyorlar, biliyorlar.
Tecrübeliler yani böyle.
Tecrübeliler. Bu ağzını gözünü bilmediği için direkt gidiyor.
Evet.
Ha, tamam cesaret var ama biraz daha e, cahilliği de var.
Tabii.
Böyle söyleyeyim.
Bak Pati de olsa gitmedi oraya.
Ha, başka başka belki başka bir YouTuber olaydı benim bu söylediklerimi söylemezdi. Kö- köpeğini bu kadar e, alçatmazdı.
Alçatmazdı.
Heh, ben en doğal şekliyle anlatıyorum.
Aslında direkt giden köpek iyi köpek denir. Doğru mu?
Evet.
Baktığında mantığa direkt gidiyor diye.
Heh. Ama tecrübe tecrübe önemli.
Tecrübe de önemli.
Tecrübe önemli abi. Misal bizim Bozo. Bizim Bozo e, böyle netini bilir. Kavga ettiğinde de içinden geçer. Hani ses etmez, gitmez.
Ses etmez başta. Heh.
Yani oradaki misal kardeşim sen karşıda beş kişi var örnek veriyorum.
Evet.
Sen gidince e, zararlı çıkacaksın.
Ya da karşıdakilerden bir tehdit gördüğünde alfalığını yapıp önden gider, ekibi de arkasında tutar.
Heh, ekibini de çeker.
Çeker. Alfa olduğu için arkasındaki ekibi de yıkım ekibi olaya girer.
Yani. <laughs> Evet. Durum böyle işte ya.